Merhaba herkese. Ben Ozan Filiz. E, hocalarım biliyorsunuz e, uzaktan eğitime hızlı bir geçiş yaptık. Ve bu süreçte daha önce hiç uzaktan eğitim deneyimi yaşamamış birçok hocamız var. Özellikle üniversitelerde. Ve bu süreçte de e, onlar biraz daha stresli hissediyor olabilir. E, biz nasıl içeriklerimizi hazırlayacağız, nasıl videolar çekeceğiz, bunları nasıl paylaşacağız gibi. Bu videoda da size alternatif bir yol göstermek istiyorum, nasıl içerik hazırlayabiliriz diye. Ve bunu da Zoom aracıyla göstereceğim. Daha önce duyanlarımız vardır. Zoom genellikle çevrim içi toplantılar için kullanılıyor. Ve okul ortamında da eğitimde de daha çok sanal sınıf, canlı dersler için kullanılan bir ortam. Ama bireysel olarak biz Zoom aracını bir ders videosu veya ders içeriği geliştirme aracı olarak da kullanabiliriz. Nasıl kullanabiliriz? Öncelikle Zoom aracına nasıl erişiyoruz onu göstereyim sizlere. Zoom aracına erişmek için adres çubuğuna zoom nokta us yazmamız yeterli. Veya Google'a zaten Zoom yazdığınızda çıkan ilk linke de tıklayabilirsiniz. Bu siteye geldiğinizde en alta iniyorsunuz. Orada Download kısmında Meetings Client var. Ona tıkladığınızda ilk Zoom Client for Meetings Download butonuna tıklıyorsunuz. Bunu indirdiğinizde sizden giriş yapmanızı isteyecek. Giriş yaptığınızda şöyle bir ekran çıkacak karşınıza. Bu ekran çıkacak karşınıza ve burada Return to Meeting yerine New Meeting olacak. New Meeting'e bastığınızda bu ekran karşınıza çıkacak. Tabii ben şu an görüyorsunuz aslında evdeyim ve ev ortamında çekim yapıyorum ama arka planım değişmiş durumda. Bu da aslında Zoom'un güzel bir özelliği çünkü evlerimizde belki uygun ortamlar olmayabilir. Arka plan öğrenciyi rahatsız da ediyor olabilir. Daha böyle sabit şeyler koyabilirsiniz. Bunu nasıl yapıyoruz? Öncelikle bundan bahsedeyim. Stop Video kısmına geliyorum. Yanındaki oka tıklıyorum. Video Settings'e geliyorum ve burada Virtual Background var. Burada bir arka plan seçiyorum. Şimdi San Francisco'yu seçelim. Gördüğünüz gibi burada sabit bir resim var. Sabit bir resim üstünde ben konuşuyorum. Bir daha aynı yere gelelim. Şurada yanında kameralar var. Kamera sem- sembolünü görüyorsunuz. Ona tıkladığınızda ise seçtiğiniz bir videodur. Arkada e, hareketli bir video olarak gözüküyor. Bu şekilde e, arka planı değiştirebilirsiniz. Peki ders içeriğini nasıl ben hazırlayacağım? Şimdi hazırlıklarınızı yaptınız, arka planı seçtiniz. Buradan kameranızı seçtiniz, kamera ayarlarını yaptınız. Hatta burada Touch Up My Appearance'ı tıklayarak daha işte biraz daha efektli, daha hoş bir görüntüye sahip olabilirsiniz. Bunu açabilirsiniz. Buradan widescreen veya original boyut, yani orijinal boyutu seçebilirsiniz veya geniş çekim olabilir veya H D'yi aktif edebilirsiniz. H D'yi aktif ederseniz daha geniş bir açıdan çekim yapılır. Bu ayarları yaptınız. Sonra geldiniz, mikrofon seçtiniz, mikrofon ayarlarınızı yaptınız. Her şey uygun çalışıyor. Peki ne yapmanız lazım? Şimdi diyelim ki derse başlıyoruz. Öncelikle Zoom'un record butonu var. Kayıt butonu. Dersimizi kaydedeceğiz. Buna bastığım zaman görüyorsunuz yukarıda recording demeye başladı. Artık bu anlattığım her şey kaydediliyor. Peki ne yapabilirim? Share screen diyerek birinci yolu gösteriyorum. Whiteboard seçerek bir beyaz tahta uygulaması paylaşabilirim. Görüyorsunuz sağ tarafta ben küçük bir video görüntüsü olarak yer aldım. Burada metin, çizim, bazı semboller, vurgulayıcı, silgi ve burada formatı, biçimi ayarlayabildiğimiz, e, özellikler var. Çizim yapabiliriz. Özellikle beyaz tahtayı daha teorik, daha formüle dayalı, e, çizim yapabileceğimiz derslerde kullanabiliriz. E, tabii fareyle daha önceki videoda da anlattım. Fareyle biraz zor oluyor. Onun yerine, e, grafik tablet veya bir kalem aracıyla çizim yapabiliyorsanız, e, çok rahat buradan da konularınızı anlatabilirsiniz. Peki ikinci yol ne olabilir? Buradan çıkıyorum. Tekrar share screen diyorum. Bu sefer, e, altta PowerPoint'im açık benim. Gördüğünüz gibi bu ekran açık. Buradan PowerPoint'i seçiyorum. Bakın artık PowerPoint'imi paylaşıyor. PowerPoint'i seçtim, paylaştı. Buradan tam ekrana geliyorum. Gördüğünüz gibi yine sağda kendim küçük ekranda gözüküyorum. Arka planda seçtiğimiz sanal bir arka plan. Ben burada PowerPoint'imi anlatarak dersimi işliyorum. Bu sürede de zaten Zoom arka planda kayıt yapıyor. Gördüğünüz gibi iki şekilde biz Zoom'u kullanabiliriz. Özellikle ders anlatımları için. Bunlar neydi? Bir, beyaz tahta uygulaması olarak, iki, PowerPoint'i seçerek paylaşarak. Bunun dışında tabii uzaktan eğitimi hızlı geçtiğimiz için e, şu sıkıntılar olabiliyor. E, hocalarımız daha çok e, karşıda bir kişi olduğunda anlatım yapmayı daha rahat hissediyor bu konularda. Çünkü hep bu şekilde alıştık. Şunu yapabilirsiniz. Zoom'da e, interneti olan on öğrencinizi davet edebilirsiniz. Bunu planlamanız gerekiyor tabii ki. E, mesela iki gün sonra e, Zoom'da on öğrenciyle buluşabilirsiniz. Linkini verebilirsiniz. Ve burada bir e, canlı ders yapıp onu da yine buradan record ederek, yani kaydederek canlı derste bir içerik oluşturabilirsiniz. Bunu da sisteminizde paylaşabilirsiniz. Bu da üçüncü bir yol. Yani Zoom'u sadece canlı ders olarak düşünmeyelim. Aslında güzel bir içerik geliştirme aracı olarak da kullanabiliriz. Peki nasıl biz e, videoya erişeceğiz? Bu kayıta nasıl erişeceğiz? Ona bakalım. Şimdi burada recording görüyorsunuz ve altta da aynı e, işlemler, butonlar var. Şimdi biz eğer anlatımımızı bitirdiysek oturumu tamamlamamız gerekiyor. Yani end meeting dememiz gerekiyor. Buraya tıkladığımızda herkes için oturumu bitir. Gördüğünüz gibi videoya dönüştürüyor mesajı alıyoruz. Videoyu dönüştürme işlemi bittiğinde zaten açılır pencerede nerede olduğu gözüküyor. Ama bu pencereyi görmezseniz kayıt videolarına nereden erişeceksiniz? Belgelere geliyorsunuz. Bilgisayarda belgeler. Burada Zoom klasörü var. Ona tıklıyorsunuz ve en son yaptığınız oturum klasörüne tıklıyorsunuz ve burada Zoom sıfır M P dört videosu var. Gördüğünüz gibi açtığımızda bu video karşımıza çıkıyor.
Peki nasıl biz e, videoya erişeceğiz? Bu kayıta nasıl erişeceğiz?
İşte bu videoyu kullanarak uzaktan eğitimi artık hangi platformda işliyorsanız, öğrencilerinizle nerede buluşuyorsanız orada paylaşarak içeriğinizi göndermiş oluyorsunuz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur.